Evet, merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Yaklaşık iki aydır e, uzak kaldık biliyorum. Fakat hayatımda e, bir takım radikal değişiklikler olduğu için bu süreçle uğraşmak zorunda kaldım. E, hayatımdaki bu değişiklikler için de yakın zamanda bir video da yapacağım. Bundan faydalanan veya e, merak edenler için e, açıklayıcı bir video olur diye düşünüyorum. Evet, yeni hayatımıza adaptasyonla beraber çok güzel bir döneme giriş yaptık biliyorsunuz, bilanço dönemi. Bilanço döneminde beğendiğim videolarla tekrar bir dönüşü yapayım istedim. Geçen ay bildiğiniz üzere aylık hisse yapamamıştık. Önümüzdeki hafta sonu hem aylık hisseler videosu yapacağız hem de Eylül ayında verdiğimiz hisselerin performansına da bakacağız. Hem aylık hem de iki aylık bazda. Çünkü e, sanırım vakit bulup e, aylık hisseler videosu çekseydim gerçekten güzel rakamlar e, elde ediyor olacaktık. Ve BIST yüzü de mutlaka geçiyor olacaktık ama e, yoğunluk oldu. Biraz e, ilgilenemedik. Fakat şimdi burada şu anda bulunduğum konumda e, daha fazla vakit bulup hem burada öğrendiklerimi hem de finansal anlamda bildiklerimi size e, düzenli olarak aktarmaya devam edeceğim. Umuyorum ki çok daha fazla içerik üretmeye başlayacağım. Heyecanlıyım çünkü bilanço dönemiyle e, borsanın biraz toparlanması oldu. E, tabii kurun yükselişi bu toparlanmada çok büyük bir etken oldu. Çünkü kurdaki oynamalarla ihracatçı şirketler özellikle e, yukarıya doğru prim yapmaya başladı. Şimdi burada ben altı tane beğendiğim bilançoyu e, analiz edeceğim. Burada dikkatimi çeken noktaları söyleyeceğim. Ve bu bilançolardan sonraki gidişatı biraz konuşacağız. Şirketlerdeki e, bilançoların e, nasıl durumda olduğu ve bir sonraki bilançoların da iyi gelmesi durumunda nasıl bir yol izlenebilir ona bakacağız. Kanalımızı beğeniyorsanız abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Olabildiğince hem güncel hem de bilgilendirici videolar çekmeye çalışıyoruz. Bu arada üstümdeki de e, Hummel markası. Hummel şirketinin e, kanalıma verdiği desteklerden dolayı çok teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten kumaşı da çok güzel. Videolarımda Hummel markasını bir süre görüyor olacaksınız. E, buradan Hummel'a da saygılarımı, teşekkürlerimi iletiyorum. Evet, ilk hissemiz Şişecam. E, Şişecam benim çok beğendiğim bir şirket. E, uzun süredir de aslında biraz e, yavaştı. Fakat son zamanlarda kur artışıyla beraber güzel bir prim yaptı. Şimdi Şişecam'ın satışlarına baktığımızda burada on dört milyarlık cirodan yirmi bir milyarlık ciroya çıktığını görüyoruz. E, brüt karda dört milyar liradan e, yedi milyar dört yüz otuz iki milyona çıkmış. Esas faaliyet karı neredeyse iki katına çıkmış. FAVÖK burada yine güzel iki milyar sekiz yüz elli dokuz milyondan beş milyar yüz yetmiş beş milyona çıkmış. Ve net dönem karı bir milyar üç yüz doksan iki milyondan dört milyara çıkmış. Burada finansal borçların e, çok fazla artmadığını görüyoruz. Net borcun ciddi anlamda azaldığını görüyoruz. Yani yedi yüz elli milyon kadar net borçta azalma var. Öz kaynaklarda iki milyar liralık bir güzel artış var. Yine dönen varlıklarda güzel bir artış var. Duran varlıklarda fazla yok. Gördüğünüz üzere geçen sene sekiz yüz altmış beş milyon kar gelmişken Bu sene e, bu çeyrekte bir milyar üç yüz elli iki milyon kar geldi. Şuradan karnesine de bakarsak zaten satışların yüzde kırk üç oranında arttığını, FAVÖK'ün yüzde seksen bir oranında arttığını ve net karın yüzde yüz doksan dört oranında arttığını görüyoruz e, yıllıkta. Çeyreklikte de e, yüzde on altı ciroda artış var. FAVÖK'te yüzde yedi var. Net karda eksi yüzde üçlük bir düşüş var ama e, yıllıkta bakmak çok daha mantıklı olacak bizim için. Bununla beraber burada fiyat kazanç oranı beş elli altıya geldi. Bence çok iyi bir rakam. E, faaliyet raporunda gördüğüm kadarıyla da son ihracat oranı yüzde yetmiş iki oranlarında. E, gerçekten çok büyük bir potansiyel barındırdığını ben hala düşünüyorum Şişecam'ı. E, fırsat buldukça da şahsen, e, paylarımı arttırmaya devam ediyorum. Piyasa değeri defter değeri de zaten bir oranında. Bence şu anda güzel bilanço getiren ve potansiyelini sürdüren şirketlerden biri. Bununla beraber iki bin yirminin son çeyreğinde yedi yüz kırk beş milyonluk bir kar yollamıştı. Şimdi bir sonraki çeyrekte ben dövizin artışıyla açıkçası bu çeyrekteki karın da üstünde bir kar gelebileceğini düşünüyorum. Ve burada bir buçuk milyarlık bir kar gelmesi durumunda yıllıklandırılmış kar fiyat kazanç oranını daha da aşağıya çekecektir. E, Şişecam yatırımcılarına hayırlı olsun. Evet, ikinci şirketimiz aslında ikili olarak değerlendirmek lazım. İskenderun Demirçelik ve Ereğli Demirçelik. Finansal borçlarda burada bir artış var. Kasadaki para işte net borca dönmüş. Öz kaynaklar çok güzel artmış. Yani dört milyar liraya yakın artmış. Yine dönen varlıklar güzel artmış. Duran varlıklar güzel artmış. Burada karneden bakarsak zaten rakamları göreceğiz. Satışlar yüzde yüz on altı, FAVÖK yüzde üç yüz kırk beş ve net kar yüzde dört yüz yetmiş iki artmış arkadaşlar. Burada brüt kar marjının da iki yüz otuz beş B P S, net kar marjının da beş yüz elli dokuz B P S arttığını görüyoruz. Burada net kar marjının çok iyi oranlarda olduğunu görüyoruz İskenderun Demirçelik için. Yine satışlar çeyreklik bazda da, FAVÖK çeyreklik bazda ve net kar çeyreklik bazda da güzel artışlar görmüş ekranda gördüğünüz üzere. Burada fiyat kazanç oranını beş yirmi altıya çekti İskenderun Demirçelik. Şimdi benzer senaryo burada Ereğli'de de var. Ereğli'nin büyük bir karı zaten İskenderun Demirçelik'ten geliyor. Ereğli'nin fiyat kazanç oranı beş kırk altı, İskenderun'un beş yirmi altı. Burada Ereğli'de baktığımızda zaten rakamları görüyorsunuz. altı yüz, yüzde altı yüz kırk beş bir artış var e, net karda. E, FAVÖK'te yüzde üç yüz yirmi dört, satışlarda yüzde doksan altı. E, burada kasada Ereğli'nin bir milyar sekiz yüz otuz altı milyon aynı zamanda nakiti olduğunu görüyoruz. Finansal borçlarda biraz artış var. Duran varlıklar ve dönen varlıklar mükemmel artmış. Yani dönen varlıkları yedi milyar lira kadar artmış. Şimdi birçok kişi diyor ki İskenderun Demirçelik ve Ereğli Demirçelik için ben bunu söylemek istedim açıkçası. Diyor ki işte döngünün sonundayız, zirve, böyle zirve, şöyle zirve. Fakat ben aslında iki şirket için de hala potansiyelin var olduğunu düşünüyorum. Bunları neden düşünüyorum derseniz açıkçası Amerika'daki bir altyapı yatırımının olacağı bilgisi Önümüzdeki dönemlerde çok es geçiliyor gibi geliyor bana. Buradaki altyapı yatırımıyla beraber çok fazla demir çelik ihtiyacı olacak. Hem yollar için hem inşaatlar için ya da köprüler için vesaire. Ve buradaki demir ihtiyacı, Amerika'daki demir ihtiyacı demek dünyadaki demir ihtiyacı demek bence. Burada demir arzını bence hala yüksekte tutabileceğini düşünüyorum ben. Aynı zamanda dünyada büyümeler gerçekleşeceği öngörülüyor pandemiden sonra. Burada büyüme oranlarının yüksek kalmasıyla beraber hem sanayinin büyümesi hem e, ekonomilerin büyümesiyle beraber demir çeliğe yine talebin yüksek olacağını düşünüyorum. Ve bununla beraber biraz eğer e, faizler de aşağıya gelmeye devam ederse ve fiyatlarda da normalleşmeler biraz gelir, gelirse özellikle H R C fiyatlarında, burada inşaatların da hızlanmasıyla beraber yine demir çelik talebinin e, kötü olmayacağını düşünüyorum. Ve bununla beraber kur artışı. Kur artışıyla beraber zaten kur bazlı bir ürün sattığı için Ereğli ve İskenderun. Burada ben açıkçası önümüzdeki çeyrekte de özellikle e, iyi bir kar geleceğini düşünüyorum. Önümüzdeki çeyrekteki karın ötesinde iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde de ben yine iki milyarlar, iki buçuk milyarlar civarı karlar gelebilme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Tabii burada H R C'nin vadelilerine de bakmak lazım, dikkatli bakmak lazım ama e, açıkçası ben e, bu işte döngü bitti, zirve Ereğli için e, gibi görüşlere açıkçası çok katılmıyorum. Burada hem İskenderun hem Ereğli için aynı zamanda çok güzel temettü ihtimalleri de var önümüzdeki sene için. Ve bu karlılık devam ederse bir, bir sonraki sene içinde çok güzel temettü ihtimalleri var. Bu iki temettüyle beraber zaten iki senede yedi sekiz lira temettü verse, buradaki talep bir süre daha devam etse yani gerçekten inanılmaz rakamlarda kazançlar sağlayabilir yani İskenderun ve Ereğli demir çelik bana kalırsa. Şahsen benim görüşüm bu şekilde. Tabii bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu benim kendi görüşümdür. Fakat piyasaları incelediğimde, haberleri okuduğumda bu yönde olduğunu düşünüyorum ve açıkçası H R C fiyatları düşse bile, net kar marjları düşse bile Ereğli'nin şu çeyrekteki kadar kar olmasa da üç milyar liralar kadar olmasa da kur artışıyla beraber yine iki milyar iki buçuk milyarlık e, çeyreklik karları tekrardan e, iki bin yirmi iki yılında da bazı çeyreklerde görebileceğimizi düşünüyorum. Burada iki bin yirmi ikide de ben yine e, bu rakamları çok uzak kalacağımızı düşünmüyorum. E, tabii zaman gösterecek bunu. Piyasaları tabii tahmin etmek imkansız. Ama Ereğli ve İskenderun Demirçelik'in burada e, güzel bilançolar getirdiğini ve hala potansiyellerini barındırdığını düşünüyorum. Burada ben İskenderun Demirçelik'in bir tık daha e, iskontolu olduğunu düşünüyorum Ereğli'ye göre. Hem fiyat kazanç oranı anlamında hem de Ereğli'nin prim yapıp İskenderun'un biraz daha az prim yapması dolayısıyla burada İskenderun'un bir tık daha iskontosunun olduğunu düşünüyorum Ereğli'ye göre. Bakalım yatırımcılarına hayırlı olsun. Güzel bilançolar geldi. Evet, hedef girişim. Ee, benim beklediğim bir <laughs> açıkçası bilançoydu. Ee, biraz çekiniyordum çünkü geçtiğimiz çeyrek bir zarar gelmişti yüz on üç milyon kadar. Hedef girişim bu çeyrekte yüz yedi milyon kar getirdi. Şurada karneye bakarsak satışlarda yüzde yüz on yedilik bir değişim gözüküyor. FAVÖK'te yüzde yüz yirmi üç ve net karda yüzde yüz yirmi dört bir e, artış gözüküyor. Burada fiyat kazanç oranı tekrardan biraz aşağılara geldi. iki sıfır yedi oranlarına geldi. Çünkü geçtiğimiz sene altmış dört milyonluk bir net kar vardı. Şimdi yüz yedi milyonluk bir net kar var. Net dönem karı da doksan milyonken iki yüz dört milyon civarlarında şu anda. Yine esas faaliyet karında güzel artış var.
E, duran varlıklarda artış var. Dönen varlıklarda çok az artış var. Zaten borçlu bir şirket değil ve kasasında iki yüz otuz bir milyon kadar da parası bulunuyor. Öz kaynakları da artmış. E, benim de açıkçası beklediğim, çekindiğim ve gerçekten tekrar ümit bağladığım bilanço oldu. Bir şirket oldu Hedef Girişim. Bilmiyorum bakalım piyasa nasıl e, yanıt verecek bu bilançoya ama ben e, açıkçası bu, olumlu buluyorum. Yani burada tekrar bir zarar gelme ihtimalinde biraz sıkıntı yaratabilirdi Hedef Girişim. Fakat e, burada dördüncü çeyrekte de özellikle bu tarz şirketlerde değerlemelerden güzel karlar yazılacağını düşündüğüm için e, zaten burada dikkat ederseniz senenin en yüksek karları genelde bu tarz şirketlerde son çeyrekte geliyor. Yani bakalım dördüncü çeyrekle beraber eğer iyi bir yine bilanço getirirse burada fiyat kazanç oranını daha aşağı getirebilir. Yani kim bilir belki güzel yine sermaye artışları veya işte temettü ödemesi de düşünülebilir. Ya da güzel e, alımlar yapılabilir e, Hedef Girişim tarafından. Ama beğendiğim bir bilanço oldu. Beşinci şirketimiz Anadolu Hayat Emeklilik oldu. Benim beğendiğim şirketler arasında bu bilanço döneminde. Dönen varlıklar iki milyara yakın artmış. Duran varlıklar yine çok az artmış. Ee, burada kasadaki para biraz azalmış olmasına rağmen net dönem karı üç yüz doksan milyondan dört yüz yirmi yedi milyona çıkmış. Geçtiğimiz çeyrekle kıyaslarsak bir de yüz otuz sekiz milyondan yüz yetmiş iki milyona çıkan bir net kar var. Ben buradaki artışı gerçekten gayet olumlu buluyorum. Çünkü bu tarz şirketlerde net karlar biraz artmaya başlayınca genelde o seviyelerde gidiyor. Burada ürettikleri prim, anladığım kadarıyla yapılan zamlar işte vesaire, katılım sayıları arttıkça buradaki net kar da artıyor olacak. Tabii enflasyonla beraber bu değerler de e, artış oluyor. İşte e, maaşlarda artış oluyor. Maaşlardan alınan e, bireysel emeklilik payları artış oluyor. Bu anlamda burada hem ciroda hem net dönem karında Anadolu Hayat'ta e, iyi artışlar görebiliriz. Hisse başına karı bir otuz bir. Fiyat kazanç oranı da şu anda yedi sıfır sekiz oranlarında. Anadolu Hayat'ta beğendiğim bilançolardan biri oldu. Yatırımcılarına hayırlı olsun diyorum. Beni yine açıkçası biraz sürprize de e, uğratan Petun şirketi oldu. Normalde Petun şirketi son bilançoları çok parlak olmuyordu. Şöyle bakarsanız ilk çeyrekte ve ikinci çeyrekte düşüşler olmuştu. Fakat üçüncü çeyrekte mükemmel bir çıkış yaptı. Bunu da açıkçası muhtemelen zamları daha yeni yansıtabildi gibi geliyor bana. Petun, Pınar Et Entegre Un, Et ve Un Sanayi. Burada gördüğünüz üzere otuz yedi milyonluk bir net kar geldi ve satışlarda Ciro'da yüzde otuz, F A V Ö K'te yüzde yirmi dört, net kârda da yüzde on üç bir artış sağladı. Burada Ciro'daki artış çok iyi. Net kâra tabii bunun bir kısmını yansıtabilmiş ama en azından ilk iki çeyrekteki düşük net kârı e, toparlayıp yıllıklandırılmış net kârda üste koyması açıkçası ümit verici olmuş. Ve burada temettü veren de bir şirket olduğu için önümüzdeki sene yine geçtiğimiz senenin e, biraz daha üstünde belki temettü verme ihtimalini tekrardan barındırıyor. E, burada dördüncü çeyrekte de ben yine iyi gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü burada zammı yansıtmış gibi duruyor ürünlerine ve daha sonrasında e, aslında şurada yirmi yedi, yani burada yüzde on üçlük bir artış var. Zamların işte biraz daha oturmasıyla ben burada işte geçtiğimiz sene yirmi yedi milyon civarlarında bir kâra yüzde on beş üstünde bir net kâr gelme olasılığı düşünürüm açıkçası. O yüzden burada yıllıklandırılmış net kârda da daha yüksek rakamlar görebiliriz. E, dönen varlıklarda güzel artış var. Duran varlıklarda çok az bir artış var. Burada finansal borçlar biraz artmış fakat öz kaynaklar yine artmış.
Net borç biraz artmış. Esas faaliyet karı elli üç milyondan yetmiş bir milyona çıkmış. O hoşuma gitti. Ve dediğim gibi cirodaki artış çok güzel. Burada fiyat kazanç oranı da altı seksen sekize tekrar çekmiş. Biraz daha düşüklere çekmiş. Biraz yükselmişti. Burada da Petun'da benim beğendiğim bilançolardan oldu. Çok uzun video olmasını istemedim. Hızlıca çekip e, yüklemek istedim. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğim bilançoları böyle beşerli altılı önümüzdeki günlerde de yapmaya devam edeceğim. Yine hafta sonu aylık hisselerimize geri dönüyoruz. Aylık hisselerimize devam ediyor olacağız. Tekrardan dediğim gibi kusura bakmayın. Çok yoğun bir dönemden geçtim. Ve o yüzden geçtiğimiz ay aylık hisseleri yapamamıştım ama e, hız kesmeden tam gaz doğru şekilde analizlerle e, elimden geldiğince sahip olduğum bilgi ve birikimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup beğenirseniz videoyu sevinirim. Yorumlarınızı eksik etmezseniz de çok sevinirim. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın.